Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelimi paylaşmak istedim. Gri ile pembenin çok hoş olduğu bir model. Hep birlikte yapalım. İlmeklerimizi attık. Bir katlar ilmeklerden oluşuyor modelimiz. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Düz olarak örmeye devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna kadar ördük. Modelimizin ters yüzü burası. Modelimin ön yüzüne geçiyorum. Diğer pembe ipimi alarak pembe ipimi aldım. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Burada bakın ilmeğimin içinden değil, bir alttaki bakın bir alttaki ilmekten ördüm. Bu ilmeğimi normal düz ördüm. Bu ilmeğimi bakın bu içinden değil, bir alttaki ilmekten örüyorum düz olarak. Bunu normal örüyorum. Bunu bir alttaki ilmekten örüyorum. Bunu normal örüyorum. Bunu bir alttaki ilmekten örüyorum.
Bir bu şekilde alttan. Modelimiz çok kolay. Bu modelden bütün bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bir alttan bir normal düz kenar ilmeği. Modelimin ön yüzü burası. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar düz olarak ipim arkada sevgili hanımlar, düz olarak bu şekil sıra sonuna kadar tamamladım. Modelimin arka yüzü burası. Modelimin ön yüzüne geçiyorum. Pembe ipimi bıraktım. Şimdi gri ipimi alarak devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Buradaki ilmeğimi değil, burayı da düz olarak örüyorum. Bir öncekinde buradan yapmıştım. Şimdi burayı düz olarak örüyorum. Burada bakın 1, 2, 3. ilmeğimin dibinden batıyorum. Tam şişin içinden değil, tam bir alttaki gözenekten batıyorum. Bunu düz örüyorum. Düz ördüm. Bir alttaki bakın. Düz ördüm. Bir alttaki ilmeğimden batıyorum. Normal şişimin dibindeki ilmekten aldım. İkinci ilmeğimi bir alttaki ilmeğimden çıkardım. Bunu normal düz ördüm. Bunu bakın buradaki ilmekten aldım. Düz ördüm. Buradaki ilmeğimden aldım. Kenar ilmeğim. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimin arka yüzü burası sevgili hanımlar.
Düz olarak devam ediyorum. Sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzü burası. Şimdi ön yüzüne geçiyorum. Tekrarlıyorum yani bu şekil. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıktı. Şimdi kenardaki ilmeğimi örüyorum. Bakın. Buradaki ilmeğimin dibinden batıyorum. Bir öncekini bu ikinci, üçüncü ilmekten batmıştım. Şimdi ikinci ilmeğimden batıyorum. Şeyler değişiyor. Çapraz çapraz yapıyoruz. Önce buradan yaptık. Şimdi bu ortasına getiriyoruz pembeyi. Bir alttan, bir alttan, bir normal düz, bir alttan, bir normal düz, bir alttan, bakın buradan giriyorum. Normal düz, bir alt, bir alttan, normal düz, bir alttan, normal düz, kenar ilmeği. Modelin arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. İki renkli. Bunu iki renkli yapabilirsiniz. Üç renkli yapabilirsiniz. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Kenar ilmeği. Bu şekilde bakın ortaya çıktı. Bir kere daha griyi örelim. Pembesi çıksın. Bir, iki tane ilmeğimi ördükten sonra bu dibindeki ilmeğime batıyorum. Bunu normal örüyorum. Bunu dibine batıyorum. Bakın burada belli. Bunun üstü olanı normal düz olarak örüyorum. Bu grinin üstündeki ilmeğimi bakın onu içten alarak örüyorum. Bunu normal örüyorum.
Bir normal düz, bir alttaki ilmekten bakın girerek alıyorum, bırakıyorum. Normal düz, bir alttan girerek kenar ilmeği. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Yani bu şekil tekrarlamış olduk. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak ördüm sevgili hanımlar. Bu şekil biraz ilerletip dönelim. Biraz ilerlettiğimiz modelimiz de bu şekil ortaya çıktı. Pembe ile gri'nin çok hoş görünümlü bir modelimiz oldu. Hem kolay hem zevkle hem çabucak artan bir model oldu sevgili hanımlar. Örmek isteyenler için burada ters yüzü. Örmek isteyenlere kolay gelsin. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.